Boğaz'dan içeri girmekte olan midye teknemiz dalga çok şiddetli olmamasına rağmen önce çok sığ su var. Orada oturma yaptı. Daha sonra ikinci dalgada görüldüğü gibi ters döndü ve battı. İçinde bulunan 5 kişi vardı içinde mürettebatıyla beraber. Herhangi bir can olayında herhangi bir sorun yok. Hepsi tahliye edildi. Fakat tekneyi tabii kurtarmak lazım. Onun için de çalışmalar devam ediyor. Bunun nedeni tabii ki buranın yapılmış olan mendireğin tabii ki yine söylüyoruz, defalarca da söyledik. Bırakılıp gidilmesi ve bu şekilde bırakılması. Çünkü bu mendirek bu şekilde devam ettiği sürece kayık batması da can da buradan devamlı gidecek. Bunun için ilgililere yani artık yalvarır duruma geldik. Ne olursa olsun gelip bu mendireği bir an önce tamamlamaları gerekiyor ve balıkçı barınağına şiddetle ihtiyacımız var. Bunun da yapılması gerekiyor. Yapılmaması için herhangi bir neden de biz balıkçılar olarak görmüyoruz. Artık bunun sonunun da gelmesini istiyoruz ama her seferinde aynı şey, aynı tehlike. Yani gördüğünüz gibi şu kadar dalgada bu tekne battıysa gelin görün ki biraz daha şiddetli havada bizim denize zaten çıkma imkanımız diye bir şey söz konusu değil.
Tekrar her zaman yaşanan bir olay yaşadık. Boğazımızda yine bir tekne batması. Batan teknemizde Allah'a şükürler olsun ki 5 mürettebatı da kurtarılmıştır. Hiçbir yara almadan kurtarılmıştır. Bunu defalarca dile getirdiğimiz halde bugün yine aynı durumda kalan mendireğin yapılmamasından kaynaklanan bir olayı yaşıyoruz burada. Senelerden beri burada deniz şehitlerimizi verdiğimiz bu yerde bu mendirek şu anda yapılmaması için hiçbir sebep yok. Balıkçı barınağımızın yapılması gerekiyor. Yetkililerden bir an önce buraya bir çözüm bulmasını istiyoruz. Şükürler olsun ki can kaybımız yok ama olmayacak diye de bu şekilde bir kural da yok. Her türlü tehlike balıkçılarımızı bekliyor.